Başladı oyun, herkes izlesin. Kapattım gözü, sıfır tolerans. Bu benim anım, bu benim frekans. Elimde mikrofon, kalbimde intikam. Takılı kaldı millet eski hızımda. Benim yolum ayrı, gölgeler ardımda. Adımlar sert, asfalt bile çatlar. Gözümde alev, kim tutar beni, kim patlar? Kural tanımam, yazdım kendi kanunumu. Değiştirir bu şehrin panoramını. Siz dediniz yok, ben dedim hedef bu. Şimdi bak elimde tüm bu zaferin makbuzu. Beton ormanında büyüdü bu cüret. Parıldıyor bileğimde terli bu servet. Kafam net, vites hep beşte. Arkada kalanlar hep aynı keşmekeşte.
Bas kendini, kimse durduramaz bu akımı. Geç kalma, tuttum zirvenin en sıkı ucunu. Gece gündüz yaktım her bir köprüyü. Zirveye çıkış, gör bu oyunun son sürümünü. Kimse durduramaz ah, ah, gör bu son sürümü.
Bakın şimdi ne kadar değişti hava. Kamera bende, herkes kapandı yuvaya. Sözlerim mermi, deler geçer zırhı. Bu enerjinin anazda vazgeçilmez hırs. Siz hesap yaparken ben çoktan ödedim faturayı. Kayıp yok, her düşüşümde aldım dersi, faydayı. Dönüş yok geri yoldaşım bu ritim, her attığım adım yeni bir milim. Şimdi sadece duyun bu gürültüyü. Alın terimden yazdım bu öyküyü. Eleştirenler arkamda fısıldıyor hala. Ben dinlemem, benim dünyamda sadece gaza. Düşündüler bitti, sandılar ki yoruldum. Hayır dostum, ben bu ateşte yoruldum. Her fırtına beni daha da sağlam yaptı. Şimdi ışıklar sönse bile yolum hazır, haritam çıktı.
Bas kendini, kimse durduramaz bu akımı. Geç kalma, tuttum zirvenin en sıkı ucunu. Gece gündüz yaktım her bir köprüyü. Zirveye çıkış, gör bu oyunun son sürümünü. Kimse duramaz ah, ah, gör bu son sürümü. Ah, gör bu son sürümü.